Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere gemideki taşıdığımız yüklerle alakalı, gemi tipleriyle alakalı birkaç e, bir şeyler anlatacağım. Aslında niyetim e, daha önceden eskilerden adet, ben iki bin altı yılında ilk denize başladım. E, eski kaptanlarımızın tabi yeni jenerasyonla gemideki kaptan yaş ortalamamız da aşağı düştü. Bizim kırlangıç sohbetlerimiz vardı. Akşam yemeğinden sonra gençleri çağırırlardı böyle. Kırlangıçta sohbet ederdik, muhabbet ederdik. Amacım orada e, konuşmaktı ama bugün hava biraz yağmurlu. Maalesef çok da vakit geçirmek istemiyorum. Çünkü yaklaşık bir aydır video paylaşamadım yoğunluğumdan dolayı. Daha önceden Haifa'daydık. Rusya'dan yük aldık. Tekrar Haifa'ya geldik. İsterseniz buyurun hep birlikte dinleyelim. Gemide taşıdığımız yüklerin çeşitlileri hakkında konuşacağım. Ee, ben dökme yük gemisinde çalışıyorum. Gemi çeşitliliği olarak tanker var, konteyner gemisi var, ro-ro, cruise, işte genel kargo, dökme yük. Yani birçok çeşit gemi tipimiz var. Bütün dünya denizlerinde hali hazırda dolaşan, dünya ticaretine fayda sağlayan. Ben e, genellikle dökme yük gemilerinde çalışıyorum. Daha önce çok kısa bir periyotta konteyner vessel tecrübem oldu. Konteyner gemisi. Ortalama iki yüz metre boyunda, otuz metre genişliğinde, kırk elli bin ton yük kapasitesinde gemiler. E, konteyner gemileri konteyner taşıyan, taşıdığı konteyner sayısına göre e, sınıflandırılan gemiler. Yolcu gemileri İstanbul'da görüyorsunuzdur. E, genelde turizm amaçlı olan gemiler. Tanker gemileri her türlü sıvı yük taşıyan, yani buna uçak benzininden, uçak yakıtından tutun, benzin, mazot, şarap, zeytinyağı, asit, her türlü sıvı yükü taşıyabilen gemiler. Ee, yani o kadar çok çeşitliliği var ki aslında gemilerin. Asfalt gemisinden tutun, zift gemisinden tutun, çimento gemisine. Hatta bir iki gün önce Instagram'da paylaşmıştım. Canlı hayvan taşıyan gemi kabaca yüzen ahır diyebiliriz yani. Yüzen bir çiftlik. Yani X bir çiftlikte atıyorum üç bin baş hayvan varsa tek bir gemi bunu tek başına bir yerden bir yere taşıyabiliyor.
Genel olarak konuşacaksak ben e, dökme yük, bulk carrier gemilerinde çalışıyorum. Şu an yabancı bir armatöre ait, Yunan bir armatöre ait bir gemide uzak yol ikinci kaptan olarak görev yapmaktayım. Gemideki bütün yükleme, tahliye operasyonları benim sorumluluğumda. Ben gerçekleştiriyorum. Ee, şu an gemideki yükümüz Rusya Nova Limanı'ndan aldığımız Wire diye geçen ince sarım e, demir yükü. Yani gemilerde taşınan yükler aslında çeşitliliği çok. Yani bu yeri geliyor buğday oluyor, yeri geliyor şeker oluyor, yeri geliyor çimento oluyor, yeri geliyor şu anki taşıdığım gibi demir yükü oluyor. Yani yeri geliyor pirinç oluyor. Bunları zaman zaman çok taşıdım. Ve dünyanın belli bölgelerinde belli bir yük çeşitliliği var. Mesela e, Avustralya kıtasından tahıl yükü çok çıkıyor. Örneğin e, Brezilya'dan gene tahıl, demir madeni. E, Avrupa ülkelerinde yine her türlü yük mevcut. Yani yeri geliyor kereste taşıyorsunuz, yeri geliyor hurda taşıyorsunuz. Tabii bunların e, her yükün kendine göre bir özelliği var. Her geminin de kendine göre taşıyabileceği bir yük var. Tehlikeli yükler var. Yanıcı, patlayıcı, e, kendi kendine gaz çıkaran, gaz oluşturan. E tabii bunlar önemli şeyler. Çünkü biz seyirdeyken e, yeri geliyor okyanus geçiyoruz. yirmi gün, yirmi beş gün. E, bizim öncelikle can emniyetimizi düşündürmemize neden olan, sebep olan şeyler. Yani örneğin gaz çıkaran bir yük mesela ne olabilir? Amonyum nitrat. Hatırlarsanız Lübnan'da e, Beyrut limanında bir patlama olmuştu. Ben o yükten belki otuz sefer taşıdım. X bir limandan aldım, X bir limana götürdüm. O yükün iki özelliği var mesela. Nasıl işlediğinizle alakalı. Eğer iyi niyetli bir işleme tabi tutarsanız tamamen e, kimyasal gübre olarak bahçelerinizde, tarlalarınızda kullanabilirsiniz.
Ayrıca her türlü patlayıcı <laughs> madde yapımında da ham madde olarak kullanılması mümkün. İşte orada devreye nasıl kullanacağınız giriyor. E biz şimdi şu an misal Haifa Limanı'ndayız İsrail'de. E buraya ham madde olarak demir getirdik. Burada işlenecek o demir. E artık inşaat demiri mi yapacak ya da ne bileyim belki başka bir demir malzemesinin yapımında ham madde olarak kullanılacak, onu bilemiyoruz. Ee, dediğim gibi her yükün taşınmasında da belli bir spesifik özellikler oluyor, gereklilikler oluyor. Örneğin tahıl yükü birinci dereceden kaliteli bir tahıl getirirseniz işlenmeye hazır. Atıyorum Amerika'dan yüklediniz, Türkiye'ye e, buğday getirdiniz. O buğday da direkt alınıp fabrikaya un yapılmaya gidiyor misal. E, tabii bu yükü korumanız da farklı. Yoldaki e, kontrol prosedürleriniz de farklı. Genel olarak kabaca şöyle diyebiliriz. Dünya üzerinde yani akşam yemeğinde yediğiniz e, en basit ekmekteki buğdaydan tutun, arabanızda kullandığınız en ufak bir parçanın, materyalin ham maddesini bile biz gemilerle taşıyabiliyoruz. Dediğim gibi her amaca uygun e, farklı özelliklerli gemiler var. Ro-ro gemileri var, konteyner gemileri var, e, kruzlar var, dökme yükler var, çimento gemileri var, hayvan gemileri var, e, tankerler var, petrol tankerleri, L N G, L P G, kimyasal tankerler var. Tabii bunlar kendi işlerinde de ayrılıyor. Ee, yani bazı yükleri dediğim gibi her gemi taşıyamıyor. Onun da belli bir e, kuralları, kaideleri var. Ona göre yüklemeden önce yapman gereken işleri yapıyorsun, kontrolleri yapıyorsun. Mesela daha önceden e, taşıdığımız yüklerle alakalı birkaç talihsiz olay yaşadık. Örneğin buğday insan öldürür mü diye bir soru sorayım size. Yani şöyle bir avuç bir buğdayı elinizde hayal edin. O size e, ne kadar zarar verebilir? Şöyle bir talihsiz bir olay yaşandı.
Biz bu buğday yükünü yükledikten sonra herhangi bir böceklenme olmaması adına kalkış limanında ilaçlama yapılıyor. Yol boyunca yükü koruması adına. Yani gemi o kadar komplike bir yer ki aslında e, bütün iş zincirleme birbirine bağlı. O yüzden biraz mesleğimiz biraz değil bayağı bir zor. E, bizim ambarlarımızda C O iki diye karbon yangın söndürme sistemleri oluyor. Ee, örneğin ambarda bir yangın olduğu zaman aşağıda onun büyük tüpleri var. Onu patlatıyorsun. Devreden ambara kapalı bir alan olduğu için karbondioksit doluyor. Oksijeni bastırıyor, yangını söndürüyorsun. O ilaçlama yaptığımız e, ilaç aslında zehirli bir ilaç. Zehirleyici bir ilaç. Çok zehirleyici değil ama uzun müddet e, maruz kalındığı zaman kötü sonuçlar doğurabiliyor. üç numaraydı yanlış hatırlamıyorsam. üç numaralı ambardan ufak bir sızıntı oluyor. Karbondioksit odasına giden devre üstünde. O devrede elektrik zabitimizin e, kamerasında alabanda korumasının arkasından geçiyor. Sızıntı da zaman içinde yirmi yirmi beş günlük yolda tabi e, oradan kendine yol bulduğu için gaz elektrik zabitinin kamerasına doluyor. Bir gün öksürüyor. Ya diyor çok öksürüğüm var nedense. İki gün öksürüyor. Bulamıyoruz. Velhasıl kelam bir sabah kendisi kahvaltıya kalkmadı. Biz de sonradan işkillendik. Kamerasına girdik. Biraz e, baygınlık geçiriyordu gazdan dolayı. Zaten içeri girdiğimizde uzun bir zaman geceden boyun e, geceden beri havalandırılmadığı için ağır bir koku vardı. E, böyle anladık olayı. Hemen arkadaşı dışarı aldık. İşte oksijen verdik vesaire, müdahale ettik. Kurtardık. O yüzden yani bizim taşıdığımız yükler aslında bir nevi e, en basiti bile aslında en öldürücü olabiliyor. Çünkü koruman gereken durum oluyor. Dediğim gibi buğdayı böceklenmemesi adına koruman gereken durum oluyor. E, onu ilaçlaman gerekiyor. Tabii ilaçlamayı biz yapmıyoruz da ilaçlama ekipleri geliyor. Onlar yapıp gidiyor. Gaz maskelerini kullanıyoruz. E, ambarda bir operasyon yapacağımız zaman onun da önlemleri var.
Bu gibi şeyler yaşanabiliyor. Gemide yani aklınıza <laughs> gelebilecek her türlü yükü taşıyoruz. Çimento, inşaat demiri, hurda, pirinç, buğday, arpa, soya fasulyesi, her türlü maden, e, kromor, nikelor, kömür. Mesela kömür de gaz çıkaran bir e, yüktür. Biraz taşıması sıkıntı. E, dikkat edilmesi, takip edilmesi gereken bir yük. O da kendi içinde birkaç sınıfı var. Yani mesela düşünüyorum, en spesifik bugüne kadar ne yükledim? Herhalde un yüklemişimdir. Un yükledim, evet. Yani tuz da yüklüyorsunuz. Yeri geliyor tuz da yük taşıyoruz. Tabii bu direkt hani sizin evde kullandığınız yemeğe serptiğiniz tuz değil de fabrikalarda işleniyor, paketleniyor vesaire. Ondan sonra satışa sunuluyor. Tabii kimisi de e, yani böyle ev kullanımı için olan tuzlar değil tabii ki de. Yani aklıma ne geliyor başka? Konteyner gemilerinde biliyorsunuz konteynerler içine istediğiniz malzemeyi yükleyebiliyorsunuz. Konteynerler de kendi içinde ayrılıyor. yirmilik, kırklık, işte open top vesaire. Araba gemileri var. Araba gemileriyle belki İzmit Körfezi'nde ya da başka bir limanda görmüşsünüzdür. Yaklaşık içine iki bin üç bin tane kadar normal binek araba alabilen gemiler var kapasite olarak. Onlar da içinde e, flat olarak sekiz on katlı e, rampaları var. İşte arabalar iniyor, çıkıyor vesaire. Tanker gemileri dediğim gibi petrol, kimyasal, ham petrol, e, L P G, L N G gaz taşıyan tankerler var. Son zamanlarda özellikle L N G, L P G gaz tankerleri çok revaçta, çok sayısı arttı. Çünkü e, artık dünyanın yeni enerji kaynaklarına ihtiyaç var. O yüzden eskiden petrol tankerleri çoktu. Artık enerji ihtiyacından dolayı, yeni bir enerji ihtiyacından dolayı dünyadaki, dünya üzerindeki doğalgaz dolaşımı da arttı. Haliyle o gazı da bir yerden bir yere taşımak için bir e, araç lazım. O yüzden de gemi sayıları da arttı. Bir önceki videomda dediğim gibi denizciliğin en büyük avantajı tek seferde büyük hacimlere, büyük miktarlara e, ulaşabilmek. Mesela tek seferde yüz bin ton E, bir yükü bir yerden bir yere taşıyabiliyorsunuz. Ya da elli bin ton, otuz bin ton. O gemi boyutuna göre. Gemi boyutları da kendi içinde e, ayrılıyor. Handymax var, Supramax var, işte Kamsarmax var, Panamax, Suezmax vesaire. Bunlar da boylarına ve enlerine göre, dünyadaki geçiş noktalarının maksimum boy ve enlerine göre sınıflandırılmış e, gemi tipleri. Benim şu anki çalıştığım gemi Handymax, Handysize. Yaklaşık otuz dört, otuz dört bin ton kadar bir yük taşıyabiliyoruz maksimum. Ee, bunun haricinde daha önceden bahsetmiştim zaten meslekle alakalı. Ee, videolarıma limanlardaki müsaitliğime göre devam edeceğim mesleğimle alakalı. Bu periyotta tabii bir e, önceliğimiz değil ama hobimiz. Aslında burada benim amacım hatıra biriktirebilmek kendi adıma. Ee, bu arada ufak bir garajımızda yenilik oldu. Honda'mız gitti. Güzel bir B M W aracım geldi. İzinde de onları da paylaşacağım. Onlara yapım aşamasını vesaire güzel bir video çekeceğim orada. Gemi için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, başta dediğim gibi kanalıma abone olup merak ettiğiniz soruları özellikle yorumlarda belirtirseniz, tabii bu ilerleyen zamanlarda şu an için çok bir büyük aktif, e, olma durumu yok. Elimden geldiğince cevaplarım. Tekrardan